Karın germe ameliyatı geçiren bir kadın hamile kalabilir mi?
Biz karın germe ameliyatında sadece deri gerip ya da bir takım yapıları kesip vücuttan uzaklaştırmıyoruz. Aynı zamanda daha içerideki kas yapılarını da özel dikiş teknikleriyle onarıyoruz, birbirine yaklaştırıyoruz. Yani aslında bir anlamda sadece dış yapıyı değil, iç yapıyı da sıkılaştırıyoruz. Oysa ki hamilelik sürecinde karında, rahim bölgesindeki büyüme diğer karın iç organlarını da ittiriyor, genişletiyor ve bizim ameliyat bölgemizde de ciddi bir basınç artışına neden oluyor. Bu belki konuyu bilmeyen insanlara tehlikeli bir durum gibi gelebilir. Ama karın germe ameliyatı olan kişiler bu ameliyat sonrasında hamile kalabilirler. Sadece bilmemiz gereken şey şu: bu basınç artışıyla bizim onardığımız yapılar eğer deforme olurlarsa kazanımların bir kısmını kaybedebilirler. Ya da hamilelik ve emzirme süreci sona erdiğinde tekrar bu ameliyatın bir revizyonu gerekebilir. Ama ameliyat hamileliğe engel değildir.